Değerli arkadaşlarım, beni iyi dinleyin ve iyi takip edin. Burada iki tane taş vardır. Bu taşa iyi bakın. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu taş gök taşıdır. Hayır, bu bir gök taşı değildir. Bu bir onyx dediğimiz veya jasper dediğimiz bir yarı değerli süs taşıdır. Bunun sertlik derecesi beş ile altı arasıdır. Bu bir gök taşı değildir. Bak buna mıknatıs da tutmuyor. Bak. Yapışmıyor. Yapışmıyor. Ha, şu an görmüş olduğunuz orijinal bir gök taşı elimizde var. Bu orijinal bir gök taşıdır. Orijinal bir gök taşıdır. Ama gök taşlarının sınıfları vardır. Yani yüz e, çeşit gök taşı vardır. yüz renkte. yüz renkte olan yüz tane rengi. Bu gök taşlarının yüz tane rengi var. yüz tane şekli var. Ona göre dikkat edelim yani. Gök taşları asla ve asla bal petekleri gibi delik delikli olmazlar. Yani burada delik, orada delik, burada delik delik olamaz. Öyle bir şey buldunuz mu o gök taşı değildir. Onlar hematit, manyetit, cürüf, demir madenleridir. Gök taşları normalde böyle olur. Böyle olur. Bazen üst kısımları bir iki tane delik açılabilir. Bak bir, bir iki, üç, beş tane delik olabilir. Yalnız arının bal petekleri gibi asla olamaz. Değil arkadaşlar. Her gök taşı da değerli değildir. Her gök taşı da satılmaz. Açık açık söylüyorum. İsterse bir kilo bulun, isterse bin kilo bulun. Bizim dediğimiz, istediğimiz gök taşları değilse gök taşları para etmez. Yani ben buldum, mıknatıs yapıyor. Evet, buna mıknatıs yapışıyor. Mıknatıs yapışıyor bak. Yapışıyor. Yani her demir madeni, demir madenine de mıknatıs yapışıyor. Demir madenine de mıknatıs yapışıyor. Ya demir madeni de biz bakıp gök taşı olarak mı kabul edelim? Yok. Bunun için Türkiye'de ne bulalım bulalım. Paraya çevirmek şansımız hayli zordur. sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numara bizimdir. Sayfamızda zaten numaralarımız mevcuttur. Bizi aramak isteyen arkadaşlar, gök taşları buldum diyenlerden biz numune istiyoruz. Numune olmadan bizi aramayın. Numune göndermek istemeyen arkadaşlar bizi aramasınlar, bizi rahatsız etmesinler. Hiçbir şey numunesiz belli olmaz, tanı koyulmaz. Değil arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyorum.